Ve ne olduysa işte bu golden sonra oldu. Türk milli takımı ardı ardına goller atmaya başladı. Ve en sonunda sahneye Hamit Altıntop çıktı ve birbirinin neredeyse tıpatıp benzeri iki gole işte böyle imza attı.
Müthiş geçen iki karşılaşmanın ardından milli takım çok değerli 4 puanı kaptı ve lider olarak dün gece bugün Türkiye'ye döndü. Tabii bizler sadece televizyondan 2 tane maç izledik. Ama o 90 dakikalara futbolcular ve teknik heyet acaba nasıl hazırlanmıştı? Maçlardan önce neler konuşulmuş, maçlar sırasında yedek kulübesinde neler yaşanmıştı? Milli Takım Yardımcısı Antrenörü Oğuz Çetin stüdyoda konuğum. Hoş geldiniz Oğuz.
Hoş bulduk.
Ama önce gelin muhteşem Yunan maçını bir hatırlayalım. Ondan sonra Yunanistan maçıyla ilgili konuşalım. Sonra da Norveç maçına gidelim.
Yunanistan maçı deplasmandaydı ve maç öncesi atılan manşetlerle ortam iyice gerilmiş, iki komşunun maçı bambaşka bir havaya sokulmak istenmişti. Önce yaklaşık 33 bin kişi İstiklal Marşı'nı yuhaladı ve hemen ardından gelen Yunanistan golüyle de büyük bir sevinç yaşadı. Ve ne olduysa işte bu golden sonra oldu. Türk milli takımı ardı ardına goller atmaya başladı. Tabelada maçtan önce belki Fatih Terim'in bile tahmin edemeyeceği bir skor vardı. Ve maçtan önceki ıslıkların yerini bu kez alkışlar almıştı.
Ama Yunanlar alkışladılar sonunda.
Evet.
Yani o pek beklenmeyen bir şeydi değil mi?
Genelde olumsuz neticelerden sonra bir tepki olarak da olabiliyor bu.
Ha, kendi futbolcusunu cezalandırmak <laughs> için mi alkışlıyor o zaman?
Olabiliyor. Futbolun içinde olan bir şey.
Yunanistan maçında baktık ki maça müthiş bir motivasyonu yüksek bir derecede çıktı takım. Ne etkileyen bir şey oldu mu? Yani çocukları, yoksa normal hazırlığınız mıydı?
Yok, tabii ki ortam maç öncesinde çok daha farklıydı. Ancak direkt Yunanistan maçına geçmeden bu noktaya gelirken milli takımın hangi süreçten geçtiğine de kısaca bahsedebiliriz.
Lütfen.
Şimdi özellikle milli takımımızın ceza almasından sonra 3 maçımızı dışarıda oynayacaktık. Bugün oynamış olduğumuz bu 5 maç sonunda elde etmiş olduğumuz 13 puanın anlamı, değeri zaten buradan geçiyor. Bu milli takım bu cezaları aldığı için yine Fatih Hocamızın aldığı kararla Mayıs ayında 6 tane maçı Almanya'da oynadık. Biz çünkü Avrupa Şampiyonası eleme maçlarının ilk 6 maçını, hatta Malta'yı da sayarsak 7 maçını dışarıda oynayacaktık. Dolayısıyla böyle bir hazırlıktan geçerek hazırlığımızı yaptık.
Bu 13 puanı toplarken biliyorsunuz 2 maçı dışarıda, 3 maçı da cezalı olduğumuz için Frankfurt'ta ve üstelik seyircisiz oynayarak 13 puan elde ettik. Kamuoyu bunu tekrar hatırlar ve bu şekilde bu 13 puanı değil, çok büyük emekler ortaya konarak
Yani şöyle olmuş bir şey değil bu. Nasıl oluyor? Futbol seyircisiz maç nasıl oluyor? Yani siz anlatın. Biz ne olduğunu biliyoruz da siz anlatın.
hiç güzel olmuyor bir kere.
Oğlum niye olmuyor?
Yani bir kere futbolculuk dönemimizden bunu yaşadığımız için biliyoruz. Bu ortamlarda o atmosferi yaşamak ister insan, itici gücü ister. Zaman zaman
Hakikaten itici güç oluyor mu taraftar?
tabii ki yani futbola yaklaşım çok önemli. Futbol seyircisinin yaklaşımı çok önemli. Özellikle milli duygular devreye girdiği zaman onları tekrar alevlendirecek, körükleyecek olan tabii ki seyircidir. Futbolcuya o konuda motivasyon yapacak olan seyircidir.
Peki seyirci olmadığı zaman ne oluyor? Düşüyor mu? Yani futbolcu...
Tabii bunun birçok yönü var. Gelen rakip takımın o ortamda daha avantaj sağlıyor olması, kendi futbolcularımızın o maça kendilerini iyi hazırlamaları, o ortamda konsantrasyonlarını 90 dakika içerisinde hep yüksek tutma zorunluluğu, bunun yanında teknik heyet olarak takımı bu ortama hazırlamak oldukça zor tabii.
Hayır, ben çünkü dikkat ediyorum. Bunlar her biri milyon dolarlık futbolcular. Hepsi profesyonel. Hepsi 10 defa maça çıkıyor falan. Sizin gazınıza gelmez bunlar. Yani biz baktığımız zaman dışarıdan. Seyirci olmuş olmamış zaten futbol maç başladıktan sonra ben kaç futbolcuyla konuşsam siz de bana söylemiştiniz. Duymuyorsunuz artık.
Duymamak başka ama onların varlığını hissetmek, onlara bir şeyler ispat etmek, onları arkanızda görmek, bunlar her zaman futbolun içerisinde konsantrasyonu üst düzeyde tutmayı sağlayan önemli bir faktör.
O zaman sizin ekibin, antrenör ekibinin şeyi hep sürekli bunları gaza getirmek mi futbolcuyu?
Tabii ki değil. Özellikle Fatih Hoca dediğiniz zaman biliyorsunuz ki bu konularda son derece yetenekli, becerili bir insandır. Planlı programını ona göre yapar. Onun varlığı, takım içerisindeki varlığı zaten oyuncuların motivasyonunu en üst seviyeye çıkarma anlamını taşır.
Çıkar, hemen şey yapıyor. Ne dedi Yunan maçından önce mesela?
Yunan maçından önce çok şeyler söyledi Fatih Hoca. Bir kere kamuoyundaki tansiyonu düşürme adına biliyorsunuz çok önemli adımlar attı. Ki
Yani maça çıkmadan önce en son, en mahrem anında ne dedi?
Şimdi bizim maça çıkmadan önce çok ciddi hazırlıklarımız var. Bunlar teknik taktik boyutta olduğu gibi futbolcuların motivasyonunu yükseltme anlamında da yaklaşımlarımız var.
Orada ne dedi?
Fatih Hoca bir kere biz sahaya çıkana kadar olan bölümde bütün hazırlığını tamamlamış olur. Ve gördünüz ki Yunanistan maçında birçok tahrik olmasına rağmen hem tribünlerde hem saha içerisinde her türlü tahriğe rağmen
Hatırlatır mıydı onu? Aman ha sakın ha falan diye.
zaten en ciddi çalışması o yönde oldu. Biliyorsunuz bütün tahriklere rağmen milli takımımız tamamen maçı düşündü. Hiçbir tahriğe katılmadı. Konsantrasyonunu hiçbir şekilde düşürmedi. 90 dakika içerisindeki başarı oradan geliyor zaten. Onun için Fatih Hoca'nın direkt söylediği birkaç kelimeden ziyade bütün kamp süresince onun oradaki varlığı zaten bir takım motivasyonun.
Sizi en çok etkileyen ne lafıydı?
Fatih Hocam her zaman başarıyı paylaşır, başarısızlığı da üstlenen bir insandır. Dolayısıyla oyuncularımız da o şekilde sahaya sürer ki Yunanistan maçı bizim için çok önemliydi. Ülkemiz için de çok önemliydi. Dolayısıyla futbolcularımızın üzerindeki her türlü stresi üzerinden alarak futbolcularımızı çok rahat bir şekilde sahaya sürdü.
O ilk gol girdiğinde ne oldu? <laughs> Biz ekranın başında yıkıldık. Kulübede siz ne oldunuz?
Tabii şimdi çok önemli bir maça hazırlandık. Böyle bir maçta, maçın daha başında kötü bir gol yedik ki olabilecek goller bu tarz gollerdi.
Hem de o kadar erken gelen bir gol.
Üzerine çalışılmış çalışmalardı ve o şekilde golü yedik. Ancak bizi biz yapan en büyük özelliklerden bir tanesi de bizim bütünlüğümüz, inancımız. Maçın başında veya ortasında yiyeceğimiz gol bizi bozmadı. Bozmaz da. Çünkü gerçekten çalışmalarımız o yönde. Futbolcularımıza da bakarsanız daha maçın başında o atmosferde gol yememize rağmen hiçbir şekilde motivasyonlarını kaybetmediler. Konsantrasyonlarını üst düzeyde tuttular. Yani kısacası inanç birliği başarıyı getiriyor.
Yani kulübede ay Allah kahretsin bile demediniz mi?
Tabii ki dedik. Yani maçın başında gol yemek kadar kötü bir şey olamaz.
Ha işte.
Yani beklenmedik bir gol ve yemememiz gereken bir gol. Ancak bu dünyanın sonu değil. Maç 90 dakika bizim nezdimizde ki ikinci maçta bunu yaşadık.
Evet ama seyirci olduğunuz zaman böyle düşünülmüyor işte. Sevgili seyirciler, gelin isterseniz bir de Norveç maçına bakalım ve Norveç maçıyla ilgili sorularımızı soralım Oğuz Hoca'ya.
Cezalı Türkiye Norveç maçını Almanya'da oynadı. Tribünler boştu ve futbolcuların sahadaki sesleri ta Türkiye'den duyuluyordu.
Norveç'in iki golü şüphesiz beklenmiyordu ama ardı ardına geldi. Geçmişte yediği goller sonrası demoralize olan Türk milli takımı bu kez tam tersi bir etkiyle çabuk toparlandı ve ardı ardına goller kaçırmaya başladı. Ve en sonunda sahneye Hamit Altıntop çıktı ve birbirinin neredeyse tıpatıp benzeri iki gole işte böyle imza attı. Türkiye artık çok rahattı. İki maçta 4 puan almış, eleme grubunda en üst sıradaydı.
İlk devre niye o kadar kötüydük?
Şimdi <clears throat> Yunanistan maçını kazandıktan sonra tabii ki
Düşüyor mu insan?
atmosfer daha farklı bir hale geldi ister istemez. Ama bizim yine bütün yaklaşımımız o maçı geride bırakıp bütün yine konsantrasyonumuzu Norveç maçına vermekti.
Kolay olmuyor ama herhalde.
Bu kolay olmuyor tabii ki. Ancak bizim Norveç maçından beklentilerimiz ortadaydı. Çalışmalarımız o yöndeydi. İlk yarı itibariyle hocamızın ortaya koyduğu taktik anlayışta bir takım zaaflar yaşadık. Ancak
En çok aksayan hangisi oldu?
burada aksayan isim değil, ancak taktik anlayışta bizi biz yapan en büyük özelliğimiz uluslar arenasında mücadele veriyoruz. Uluslararası. Dolayısıyla bizim gücümüz bütünlükten geliyor. Biz takım halinde bir bütün olarak mücadele ediyoruz. Hem defansif açıdan hem ofansif açıdan. Norveç maçının ilk yarısında bunu sağlayamadık. Özellikle oyun anlayışımızı yine ortaya koyduk. Ancak onların kalesinin önünde etkili olamamakla birlikte dönen toplarda zaaflar yaşadık. Burada yine uluslararası arenada çok becerili olmanız gerekiyor. Oyunun gidişatını iyi görmeniz gerekiyor ki hocam bu konuda hemen teşhisini koydu. Zaten devre araları çok önemlidir futbolda.
Devrede en çok neyin üstünde durdu devre arasında?
Tabii orada tespit edilen yanlışın üzerine gidildi.
Neydi yanlış?
Bizim bütünlüğümüzü sağlamamız gerekiyordu. Özellikle Norveç kale önünde etkili olabilmek, ancak Norveç'in kontra atağa çıkmasını da engellemek, bu bütünlüğü sağlamak gerekiyordu. Buna bağlı olarak hocam Gökdeniz'i Hakan'ın yanına alarak, Marco'yu defansın önüne koyarak, Tuncay Emre ve Sabri'yi de forvetin arkasına yerleştirerek o bütünlüğü anında sağladı ki maçın daha ikinci yarısının 3. dakikasından itibaren de gol pozisyonlarına girmeye başladık. Burada önemli olan bunu görüp hemen uygulayabilmek, o kararları alabilmek.
Bunun yanında da devre arasında tabii ki oyuncularına yönelik söylemesi gereken 3-4 cümlesi de vardır tabii ki hocama ait.
Ne dedi mesela?
Bunlar tamamen motivasyona yöneliktir.
Nedir?
Bunları futbolcularla hocalar kendi aralarında yaşarlar ki bunlar ciddi boyuttadır o anda. Ama asıl olan taktik anlayıştaki zaafları gidermektir.
Ya şey var mıdır mesela, bana bak yaptığın gittikçe fazla hata yaptın canını okurum diye bağırdığı oluyor mu?
Yani o şekilde olmasa bile ona gelecek şeyler.
Ona yakın şeyler oluyor.
Çünkü Fatih hocamızın tavrı o aynı zamanda hoca olmakla birlikte babadır, abidir, arkadaştır. Ondan gelen her şey dikkate alınır.
Yo tabii. Fatih hiç lafını esirgemez vallahi, adamın gözüne çakıverir yani, hiç şey yoktur öyle.
Onun için konuyu toparlarsak 4 puan veya toplamda 13 puana gelirken fazla detaylarda boğulmamak lazım. Bu maçta bu niye böyle oldu, o niye oldu'dan ziyade bu takım hangi olumsuz ortamlardan bu başarıyı elde etti. Veya biz 26 kişilik kadroyu açıklarken onca, ki hoca bunu hiçbir zaman dile getirmez, ben söylüyorum, onca sakat oyuncularımız olmasına rağmen 26'yı açıkladıktan sonra 7 oyuncumuz daha kadrodan ayrıldı. Bütün bu olumsuz şartlarda bu takım bu başarıyı elde ediyorsa herkesin arkasında olmalı, o bütünlüğü göstermeli.
Çok önemli. Yunan ve Norveç kalecilerine de bir teşekkür falan etmemiz gerekecek mi?
Valla biz oyuncularımıza o kadar çok güveniyoruz ki onlar olmasaydı başkaları olurdu diye düşünüyoruz.
Başkası atardı.
Onun için bu büyük emeği şeye sokmayalım.
Oğuz Hoca. İkisi de ama şimdi ikisi de emekliye ayrıldılar. İki şeyde kaleci de. Oğuz Hoca çok çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Başarılarınızın devamı. Biz gene çığlık atmaya nasıl olsa devam edeceğiz televizyonlarımızın başında.
Allah'ın izniyle.
Sağ olun, çok teşekkürler.